Siberay tanıtım platformumuza hoş geldiniz. Siberay'ı daha önce duymuş muydunuz?
Evet, duymuştum.
Evet, duydum.
Evet, daha önce duymuştum.
Evet.
Evet, duydum.
Peki Siberay deyince aklınıza ne geliyor?
İnternette güvenli gezmek.
İnternette güvende kalmak geliyor.
İnternette güvenlik geliyor.
Güvenli internet geliyor.
İnternette güvende kalma.
Peki şu ana kadar hiçbir siber zorbalıkla karşılaştınız mı? Başınıza böyle bir şey geldi mi?
Evet, geldi.
Evet.
Peki ne tarz önlemler aldınız veya alınacak önlemleri biliyor musunuz?
Kişiyi engelliyorum.
Kendim öncelikle müdahale etmeye çalıştım. Daha sonrasında aileme söylemek zorunda kaldım.
Peki şu ana kadar hiç siber zorbalıkla karşılaştınız mı?
Hayır, karşılaşmadım.
Hayır, hiç karşılaşmadım.
Hayır.
Peki karşılaştığınızda ne yapacağınızı biliyor musunuz?
Evet, biliyorum. Öncelikle zorbayı engeller, daha sonra aileme haber veririm.
Önce siber zorbayı durdurur, ondan sonra yetkililere bilgi verirdim.
Siber zorbayı ilk önce engelleyip daha sonra da yetkili birimlere bildirmek isterdim.
Sorularımıza doğru cevap verdiğiniz için size küçük bir hediyemiz olacak. Şöyle takdim edeyim ben size. Güzel günlerde kullanın. Siberay'la kalın, güvende kalın. Çok teşekkür ederiz.